Sabahtan beri yazıyorum, internetten yazıyorum, bakmıyor adam.
Telefonu kapalı mı hala?
Kapalı.
Oğlum başına bir şey gelmiş olmasın?
Dün takılmadı bizimle, ne gelecek? Ne yaptığını kim biliyor ki zaten?
Abi saçma sapan konuşmayın ya. Aklıma kötü kötü şeyler geliyor zaten. Kafası bozuktu, takılmıştır bir yere.
İşte oğlum güzel olsaydı bozulmazdı kafası.
Boğaza başlayacak gene.
Aynen.
Oturun lütfen. Sınıfta birkaç eksiğimiz var gördüğüm kadarıyla. Kimler yok?
Hocam Van Damme yok. Bir de Rıdvan yok.
Yahya birkaç gün daha gelemeyecek. Sadece bugün değil. Kavga etmiş galiba.
Hocam siz nereden biliyorsunuz?
Doktor raporu geldi.
Durumu nasılmış hocam?
İyi. Endişe edilecek bir şey yok. Sadece birkaç gün dinlenmesi gerekiyor.
Ben birilerinden şüpheleniyorum.
Arkadaşlar, sessizlik lütfen. Yahya sizin arkadaşınız. Benim de öğrencim. Doğal olarak siz benden daha iyi tanıyorsunuz onu, değil mi? Hatta aranızda çocukluk arkadaşları olanınız var.
Ben hocam.
Peki sizce Yahya neden kavga etmiş olabilir?
Van Damme dövüş sporlarıyla ilgileniyordu hocam. Herhangi bir sebepten etmiş olabilir.
Başka fikri olan? Sen? Adın neydi?
Serkan.
Bir fikrin var mı?
Hocam dün planetin önünde bir kavga oldu ama şimdi bilemedim o çocuklar mı?
Oğlum söylemesene lan kavgayı.
Ne olacak?
Arkadaşlar, Yahya Rıdvan'a olan sevgisini göstermek için kavga etti. Rıdvan'ın yaşadıklarından sorumlu olduğunu düşündüğü insanların peşine düştü. İntikam almak için. Yani aslında sevgisinden, kaybetmenin acısıyla bunu yaptı. Rıdvan'ı unutmaya çabalamayın. Hatırlamak için mücadele edin. İşte o zaman Rıdvan'ın hayatınızda gerçekten bir anlamı olur. İşte o zaman Rıdvan'ı gerçekten hayallerine kavuşturmuş olursunuz.